Kolay gelsin, günaydın. İyi misiniz? Ya ne tatlısın sen böyle. Merhaba, günaydın.
Merhaba, nasılsınız?
İyi, sağ ol, sağ olun. İnme, inme, inme. Oh. Merhaba, nasılsınız? Sağ olasın, teşekkür ederim. Hadi kendinize iyi bakın.
Amca da tutturmuştu.
Tamam. Günaydın. Günaydın, hayırlı işler. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Keyfiniz nasıl?
Çok şükür, hamdolsun abi.
İyi, Allah iyilik versin, sağ olasın. Nasıl gidiyor?
Ha, sağ ol. İyidir abi, Allah razı olsun.
İyi, ekmek çıkıyor.
He, çıkıyor abi.
Çok güzel.
Yalnız işte hı çukur iki haftadır.
Burayı, evet burayı açıyoruz, burayı yapıyoruz. Buraya büyük bir parça siparişi verilmişti.
He.
Onu da arkadaşlar ben şimdi aradım. Başı orada büyük bir imalat olacak. Bir vana, vana odası, oraya bir basınç kırıcı falan koyacağız.
Ha, su basıncı mı? Ha.
Onun için açtık.
Evet abi.
Ee, ama önemli bir tesis olacak oranın yapımı.
Evet. İnşallah.
Ben bazen diyorum ya, şehrin altında yeni bir şehir inşa ediyoruz. İşte tam da dediğimiz bu.
Aynen öyle abi. Aynen öyle abi.
Tamam.
Çay, çay içilebiliriz.
Hadi kolay gelsin. Yanınızdayız.
Çay içilebiliriz.
Buralar toparlanır, az kaldı. Yok sağ ol.
Allah razı olsun.
Benim işlerim biraz yoğun. Hadi hayırlı işler.
Evet, Allah yardımcınız olsun.
Kolay gelsin. Evet, esnafı içmedim. Geldim burada.
Emekçinin çayını içtim.
Evet. Gel gel sen de iç yemek ye. Tartış kapıda var. Güzelleşiyor, güzelleşiyor. Her şey daha iyi olacak.